Eşit salıyoruz. Eşit salmazsak ağ çalışmaz. Bak tellerde işaretler var, görüyorsun.
Şöyle biraz daha ileri alayım. Şöyle hatta balıkçıların.
Burada bir arkadaş kardeş gibiyiz yani. Bir aile gibiyiz, kardeş gibiyiz, abi gibiyiz.
Mesai saatlerimin dışında bu mesleği hobi olarak yapıyorum. Ee, iki bin on dokuzda Ordu'ya ilk geldiğimde, Karadeniz'e ilk geldiğimde e, devasal Karadeniz'in üzerinde o devasal gemilerin e, içindeki işleyişi çok merak ediyordum. E, ve bir nevi e, balığın denizden soframıza olan serüvenini bir merak ettiğimden dolayı e, belgesel çalışması yapmaya karar verdim. Ve onun için de ön hazırlık başlattım kendim açımdan. E, ön hazırlıkta da şu anda belgeselimize konu olan e, balıkçı arkadaşları buldum. Onlar da bu konuyla alakalı çok sıcak baktılar ve yardımcı oldular. E, biz de çekimlerini başladık. E, dediğim gibi mesai saatlerimin dışında e, çekimlere devam ettik. Yani çekim aşamasında çok acayip derecede zorlandığımı söyleyebilirim. E, çünkü ilk defa büyük bir gemiyle e, gece ve dalgalı havada denize çıktım. E, balıkçılar beni uyarmasına rağmen, işte deniz seni tutar demesine rağmen ben yine de belgeselin gerçekçiliği açısından e, onları filme aktarmaya karar verdim ama e, bir nevi şöyle on saatlik çekimden dokuz saatini yatarak geçirmek zorunda kaldım. Deniz gerçekten bizi çok kötü tutmuştu. Ona rağmen de e, istediğimiz şekilde olmasa da elimizden geldiğince aktarmaya çalıştık. E, ve çek-, belgesel çekim aşamamız tam bir yıl sürdü. E, malum e, geçen sene Aralık'ta çektik bunu. E, bu deprem gibi olaylar girmesinden dolayı, görevlerimizin olmasından dolayı e, bir yıla yaymak zorunda kaldık. En sonda bu yıl e, yayına verdik. Sosyal platformlarda yayına verdik. E, güzel geri dönüşler aldık.
Diğer e, belgeselimiz ise e, kanoyla üç denizi, mavi vatanı tek kanoyla geçmeye çalışan e, bir sporcu arkadaş vardı. Önceki iki belgeselimde Malatya ve Elazığ arasındaki Fırat'ın üzerindeki e, kaybolmaya yüz tutmuş e, kelek, kelekçilik dediğimiz balıkçı, yani su taşımacılığı denilen belgesel konusunu konu almıştık. Şu anda polislik mesleğinin bana bu konuda kattığı tayinler döneminde e, çok farklı yerler değiştiriyoruz ve çok farklı insan hikayeleri görebiliyoruz açıkçası. Ben de bir belgeselci gözüyle baktığım zaman çok farklı hikayeler görebiliyorum. Mesela Karadeniz'e ilk geldiğimde balıkçılar dikkatimi çekmişti. E, şu anda da mesela Karadeniz'de çok acı hikayeler ya da çok tatlı hikayeler, çok güzel hikayeler var. E, amacım bunları e, ekrana taşımak. E, belki bunlardan ödül almak ve bunları e, ne bileyim sosyal platformlarda duyurmak. E, bunu hem bir meslek kariyeri açısından hem de ayrıyeten orada yüksek lisans e, öğrencisi olduğum için bunları kendi meslek kariyerim açısından şey görüyorum. E, şu anda da bu projeyi bitirdikten sonra yeni bir projeye de yelken açtık. E, Ordu'da yine Karadeniz bölgesinde çokça sık rastladığımız e, ve nasıl desem yüz şeye e, yok olmaya yüz tutmuş e, yel değirmenleri, bu su değirmenlerinin belgeselini yapmaya adadık kendimizi şu anda. Onun için bir alt çalışma yapıyoruz.
Burada dakikaların bile önemi çok fazla.
Yani bunda sınır yoktur yani bu her yere gidebilir. Şimdi şunu diyeyim sana, Moritanya bile gidebilir yani buradan Afrika.
Vallahi çocukluğumuzdan beri bu işi yapıyoruz. Samsun Terme'de doğduk, büyüdük. altmış dört doğumluyum. Vallahi okulu bitirdik. Kendimizi meslekte bulduk.
İleride işaretler var, görüyorsun. Sal abi, sal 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 sal.